Merhaba millet, Ege ile Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Ee, bu bölümde siz yokken neler yaptım onları göstereceğim biraz. Ondan sonra da ne yapacağım tam karar vermedim ama muhtemelen inşaat yaparım. Yani şurayı biraz daha e, düzeltirim diye düşünüyorum. Önce ikinci bir kutu açtım. Gereksiz şeyleri falan buraya koydum. Cobblestone falan var bol bol. Gördüğünüz gibi elmas pickaxe yaptım. Onu nasıl yaptım anlatacağım birazdan. Burada da on iki tane daha elmasım var. İşte lapis lazuli arttı. Bunları atan artık almıyorum. Redstone'ları atıyorum da. Yani bir tane zindan buldum. Küçük, küçük daha doğrusu iki tane buldum da bir tanesine girdim. O çok şeydi hani. Yani hiç tuzak yapılabilecek bir yerde değildi. O yüzden uğraşmadım. Bunları aldım. Bir ara domuza binerim saddle'la falan. İşte demirlerimiz yine bol bol. Bu şekilde yani. Şimdi şurada bir tane devasa ağacı kestim. İşte odun çıksın kullanacağım diye. Şimdi esas amacım slime çiftliği yapmaktı. Gittim baktım. Şuradaki şu alanda kalan chunk'ın slime çıkartan chunk olduğunu söyledi program. Ben de tabii boş durmadım, hemen slime çiftliğimi yaptım. Ama gelin görün ki slime falan çıkmıyor. Çünkü muhtemelen ya etrafta birkaç tane mağaraya ışınlandım ama herhalde bu arada bir yerde başka şey var. Gerçi çıkmışlar. Ha, çiftliğin üstünde çıkmış ama çıkmış sonuç olarak, güzel. Çiftlik a- alt katta. Neyse, evet, bu sürpriz güzel, güzel oldu. Böylece sticky piston şansım da oldu. Düzgün bir ev yaptığım zaman, yani ağaç ev değil de adam gibi başka ev yaptığım zaman kullanacağım ve size güzel şeyler göstereceğim. Aynı zamanda tabii tarla falan da yapacağız. Ee, şuraları aydınlatayım. Evet, ben de her tarafı aydınlık diyordum. Meğer hakikaten aydınlıkmış ve doğru yapmışım yani. Neyse, o şeyi nereden buldum tabii, zindanı falan. Şimdi burayı yaparken ee, dedim hazır bedrock seviyesine inmişken şuradan kat çıkayım ve işte şey yapayım. Şerit madenciliği yapayım dedim. Bildiğiniz gibi işte bu klasik şerit madeni sistemi uyguladım. İşte bol bol elmas buldum. Toplam yani on beş elmasım vardı. İşte ikisini önceden bulmuşsak on üç elmas. Buradan gelince bayağı bir araştırdım bu mağarayı ama yine lava denizi falan filan, adam gibi kalacak yer yoktu. Neyse, böyle olduğu için ee, Bu tarafta bir daha devam edemedim lav var diye. Burada bir yeni şey açtım. Ama burada da çok fazla gravel vardı. O gravel'ı temizledikten sonra gecenin bir yarısıydı. Ben de uğraşamadım tekrar burayı düzenlemekle. Çünkü düzensiz olursa etkili olmaz şerit madeni. Bunu bir ara düzenleyeceğim ve güzel bir maden haline getireceğim. Biraz daha eşya lazım olacak ama şu anda lazım değil. Bol bol elmasım var zaten. E, gerçi daha fazlası daha iyi olur yani. Hani diamond şey falan yaparım. Armor yaparım kendime. Ee, ondan sonra bir de şurada şey buldum. Gördüğünüz gibi işte neydi bunun adı ya? Anladınız siz ne bulduğumuzu, şimdi adı gelmedi aklıma. <laughs> Sinir oldum. Bol bol demir var. Birazdan bunları toplar öyle devam ettiririm videoyu da. Şeyi göstereceğim. Ee, şurada bir zindan buldum. Tam olarak burada. Arkası da geniş gerçi onun. Buradan da gidiliyor hatta. Şöyle göz atabiliriz oraya. Biliyorsunuz bu Abandoned Mineshaft. Heh, aklıma geldi. Mineshaft'lerdeki e, dungeonlar biraz daha farklı şekillerde oluyor. Yani etrafı kapalı olmuyor. Ama ben kapatacağım ve sonra burada bir X P farm kuracağım. Hatta bu bölümde yapabilirim belki onu sonradan. Önce bir evi biraz şey yapmak istiyorum ama. Ne haber? Yetişmiyor. Neyse. Yani ben durdurayım, şuradaki iron'ları falan toplayayım hazır gelmişken. Sonra, e, yukarıda devam ettiririm videoyu. Evet, biraz cam topladım şey yapmak için. Cam yapmak için. Cam tabii toplamadım. Şey, sand topladım da. Neyse, şimdi şöyle bir, e, inşaata başlayayım diyorum. Hmm, burası tavan kısmı olacağına göre aslında gerek yoktu böyle yapmaya ama şurayı çekelim. Daha sonra glowstone bulacak olursam onları da koyarım bir şekilde.
Çok küçük kare bir ev olacak bu evcik yani. Aslında düzgün ev şeye yapacağım. Ee, daha sonra dışarıda yapacağım. Yani düzlük alanda. Ee, ama bu ağaç ev hevesimi almam için <laughs> bunu yapmam lazımdı. Daha sonra güzel büyük bir ev, bir üs şey yaparım, hallederim zaten. Karlar, okyanus, orman. Pek düzlük alanda yok gerçi yakınlarda ama olmadı bir yolculuk yaparız yani. Aradan şey çekeriz. Tren yolu falan çekebiliriz. Bir sürü ray oldu zaten. Ya da hani şey yaparım, şuradan binerim botuma. Uzak diyarlara açılırım. Ups. Evet. İnşallah dışarıdan bakınca güzel gözükecek diye umuyorum. Bunun tepesini başka bir malzemeyle kaplayacağım. Ya muhtemelen normal tahtayla kaplarım. Aa, fazla kestim yine. Şey fazla koydum yine. Bakalım, bir de burası var. Evet, şimdi şuradan kapı yapacağım buradan öbür tarafa geçiş için. Aman. Of, Creative moda ne kadar güzeldi her şey ya. Evet, işte bu şekilde. Buraları aslında genişletebilirim ama genişletmeyeceğim. Öyle çok daha güzel duracağını düşünmüyorum açıkçası. Şöyle yapalım. Bu kısım küçük camlı olsun. Geri kalan kısımlar full cam olur. Evet, şimdi camlarımızı alalım. Yetecek mi acaba? Belki yetmez ama. Göreceğiz artık onu da zamanla.
Bir cam buraya. Bir cam buraya. Evet. Ee, glowstone topladıktan sonra tepelerini glowstone'la kapatacağım şu camların ki ışıklandırmamız güzel olsun. Şimdilik böyle evimiz. Bir bakalım dışarıdan nasıl görünecek. Buradan atlamayı çok seviyorum. <laughs> Çok eğlenceli, hoşuma gidiyor. Evet, yeterince yüksekten bakabilsek tabii hiç fena gözükmeyecek gibi duruyor. Benim hoşuma gitti. Oradan şeyler falan sarkıtacağım. Yine bu. İşte anladınız siz onu yani, sarmaşık sarkıtacağım. Bence gayet güzel görünüyor. Çok hoşuma gitti. Ee, işte biraz glowstone falan toplamam lazım. Bu bölümün kalanında şey yapmayı planlıyorum. Şu X P farmı yapayım diye planladım. Daha sonra zaten düzgün bir çiftlik falan da kurmam gerekecek bir ara. O yüzden Nether'a gidip daha sonra Nether'dan uzakta bir yerde çıkarsam, arada da tren yolu falan döşersem eğer, e, belki düzlük bir biyoma falan gelme şansım olabilir. Onu da bakalım artık ileride şey yapacağız. Şimdi e, o zindanın oraya gideyim. Devam ettireyim videoyu. Burada boşuna zaman kaybettirmeyeyim size. E, zindanın oraya gelince görüşürüz. İşte geldik. Şimdi öncelikle şunu halledelim. Buraları da ışıklandıracağım biraz.
Evet. Bir sürü ses geliyor, siz de duyuyorsunuzdur. Çiçek ne alaka ya? <laughs> Biraz abuk olmuş orada ama aman. Çaktırmadan geliyor zombiler. Nereden çıkıyorsun ki sen? Yani orada şey de yok. Ay, karanlık bir yer de yok. Allah Allah. Ha, aşağıda spawner var bir tane daha. Dur bir dakika, orayı bir halledeyim. Sen de geber hadi. Yani spawner oluyor genelde bu arada tabii. Spawner var mı yok mu emin değilim şu anda göremediğimiz için ama. Olması lazım teorik olarak. Evet, orada. Sanırım hallettim oradaki spawner'ı. Burada bir şey var mı acaba diye bakacağım. Hayır, burada bir şey yok. Sesleri geliyor gerçi de. Şimdi onları arayıp bulamayacağım. Spawner'ı tam olarak halletmemişim bu arada. Neyse, şimdi biraz daha ışıklandırma koyarım buraya.
Böyle halletmek daha mantıklı olacak. Ah, sandık. Güzel. Karpuz. Karpuz buldum. Evet, şu an gerçekten çok sevindim. Çünkü artık karpuz yapabileceğim. Hemen bir çiftlik kurup karpuz yaparım. Bir dahaki bölüm belki bir dahaki bölüm tarım olmaz tabii. Önce Nether'a gideceğiz falan filan. İşimiz gücümüz var da. Yavaş yavaş sonraki bölümlerde ne yapacağım ortaya çıkıyor yani. Şimdi biraz şunu alalım. Torch lazım olacak. Ee, bir de kaybolmasak o, o da güzel olur tabii. İnilebiliyor mu? İnilebiliyor. Evet. Şunları da alalım. Ya buraya kapı yapsam iyi olacaktı. Oh, bir sürü kakao buldum. Güzel. Saddle zaten var. Onu istemem. Şerefsiz. Şimdi şuraları aydınlatmak gerekiyor biraz. Hop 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 hop. Asılı kaldım. <laughs> Lanet olsun. Evet, belki yine şey bulurum diye giriyorum buraya da. Yok, bulamadık bir şey. Şimdi şöyle yapalım.
Kapı yapalım bir de. Ne? Hepsini almak istemediğim için bu arada tıklaya tıklaya yaptım. Kesin birileri çıkar şimdi niye shift click yapmıyorsun der. Onu hemen cevap vereyim hızlı hızlı. Ee, bakalım. Şimdi buraya gerçi pek girmeyiz ama yine de yani ileride gitmem gerekirse diye oraya bir kapı yapmazsam olmaz bence. Şimdi aslında şunun güzel kalsın orada. Ee, yedi. Tamam. Şöyle yapacağız. Alalım onu da bari. <laughs> Madem orada duruyor. O, o nasıl oraya koyabildim onu ya? Evet, şimdi buradan öldüreceğiz yaratıklarımızı. Ee, hızlıca alalım. Heh, evet. Buradan X P'leri böyle topluyorsunuz. X P farm bu oluyor. Tabi otomatik X P farm yapılabilir, çok daha iyisi ama yine screenshot aldım yanlışlıkla. Yani bu katta olmaz. Daha yüksek katlardan birinde bulmam lazım onu yapmak için. İşte doğduktan sonra düşürüyorsunuz falan. O şekilde yapılıyor. Burada ışıkları kısmak mantıklı bir fikir. Yaratıklar gelsin diye.
Evet, zaten siz buradayken spawn dışında yaratık çıkmayacağı için burada bekleyip bekleyip yapabilirsiniz. Ee, şimdi tabii yemek yemem lazım çünkü canım da olmuyor. Yaratık çıkmasında gördüğünüz gibi biraz sorun yaşadım ama işte hemen bir içeri dalıp kaçarak da yapabilirsiniz yani yaratık çıkma olayını. Bu arada ok kullanmak isteyenler de zaten buradan ok bol bol edinebilirler. Gel lan skeleton. Niye zıpladım? Belki <laughs> critical koyarım falan diye zıplıyordum da. Evet, böyle oluyor yani şeyimiz. Ay, becerdi vurmaya. İşte atıyorum şunları toplamak istiyorsunuz. Hemen böyle yapıp içeri girip. Aa, bir tane daha bow düşürmüş. Acaba nasıl bir bow? Enchanted değilmiş, almıyorum. Şu arkasındaki kapıyı aslında yok edip, çünkü oradan ışık geliyor. Hatta öyle yapayım ben. İyice garanti olsun. Bir dakika. Böyle yaparsak eğer tam orası iyice karanlık oldu. Artık daha da rahat çıkar. Gördüğünüz gibi daha iyi çıkıyor. Evet, yapacağınız şey bu. Biraz hani uğraşıp kendiniz vurmanız gerekiyor. Ama yine de iyi experience toplanıyor. Bir yandan işte ok falan topluyorsunuz. Tabi zombi spawner bulursanız o da şey daha da rahat olur. Hani ee, demirden artık şeyler düşürebiliyorlar ya rare drop olarak. Demin bunun bow düşürdüğü gibi. Iron ingot'tu işte ya da armor ve işte şeyler, tool'ları düşürdükleri için e, işe yarayabilir. Zombi zindanı bulursanız yapmanızı tavsiye ediyorum.
Ee, şimdi bir kaç dakika çekmişim bakayım, ona göre bir şey yapayım diyeceğim de bir şey yapmayayım ya, bu kadar da kalsın bu video. Ee, bir dahaki bölümde Nether'a gideriz. Ve oradan biraz maceralara atılmaya başlarız. En azından malzeme toplayacağım falan yani. O lazım. Ee, şuralara biraz ışıklandırma da yapalım. Evet, böyle yaptık mı son derece aydınlık bir evimiz oluyor. Ivır zıvırları atalım. Ee, Spider Eye var. Bunu çöp bile atsam olur zaten. Ee, şey koyacağız. Oklar. Bone meal manyağı oldum bu arada. Bir sürü bone meal'ım var. Bir dakika. Ha, yanlış yere koyuyorum. Ben de diyorum niye olmadı. Ee, bu önemli. Koyalım. Saddle falan atılacak. Şu atılacakları aşağıya dizeyim. Ne vardı? Bunu koyacağız. T N T yapımını gösteririm bir ara. Bu da burada bulunsun. Belki ileride sandık lazım olur. Atılacakları atalım. Ve evet. Buraya geldi sıra. Bunu koyacağız. Bir blok daha çıkar buradan gerçi ama ona kasmayacağım şimdi. Ee, işte bunlar da pişe durur falan. Bu bölümlük bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.